Selamünaleyküm Papazçeşmeliler. Cumartesi günü açılacak olan pazar bugün cuma günü açılmış. Selamünaleyküm Ali arkadaşlar. Hani soranlar oluyordu. Acaba pazar açılacak mı, açılmayacak mı vesaire. Biz de sizler için bir bilgi olsun diye canlı kamera açtık. Hayırlı işler. Burada şu şekilde ürünler. Selamünaleyküm Ali işler. Eyvallah, sağ olun.
Haydi tadına bak öyle al. Tadına bak öyle al.
Evet.
Beğenmezsen bedava.
Gene yoğun gözüküyor.
Tadına bak öyle al.
Selamünaleyküm Ali işler. Selamünaleyküm Ali işler. Evet. Cumartesi açılacaktı ama cuma günü açıldı. İnsanlar bilgilensin diye vatandaşlar yayın yapıyoruz. Evet. Selamünaleyküm Ali İşler arkadaşım. Evet. Küplüpınar Mahallesi sayfası. İnsanlar hani bilgisi olsun. Bugün cumartesi, hani cuma açıldı ya. Haftaya cumartesi açılacak yani. Kesin ama belli değil. Yani. Tamam. Hayırlı işler arkadaşım. Eyvallah. Selamünaleyküm hayırlı işler. Eyvallah.
Yakın kişi onun kızı. Cenab-ı Allah tabii. Ne diyor? Bugün ölseydin insan yarın bir meyve.
Hayırlı işler arkadaşım. Yani çok yoğun. Her çeşit sebze meyve mevcut diye görüyorum. Fiyatlar gene normal. Yani çarşambaya göre biraz üstünde gibi gözüküyor. Selamünaleyküm hayırlı işler. Yok, Küplüpınar Mahallesi sayfası. Hani bugün açıldı ya, cumartesi yani bugün açıldı. Hani bilgileri olsun diye yayın yapıyoruz. Eyvallah.
Baktım yanında kalmamış. Yere koy. He? Abi bu yağmurda kaldığı için.
Hemen hemen her şey var arkadaşlar. Şu an Çirişhane bölgesindeyiz. Cumartesi günü açılacak olan pazar.
Çek kameracı. Buraya çek, buraya çek.
Eyvallah. Hayırlı işler arkadaşlar. Eyvallah. Aynen, insanların neşeli olması güzel. Moralleri yüksek tutacağız. Bu psikolojik savaştan inşallah hayırlısıyla çıkacağız. Çocuklar da parkta oynuyorlar. Yani. Selamünaleyküm hayırlı işler. Eyvallah. Eyvallah. Ya şimdi yarın açacaktınız ya, bugün açıldınız. İnsanların haberi olsun diye. Mahalleye haber veriyorum.
Yarın da gelsin günler.
Yarın olacak mı? Ha. Yapma kardeş. Hayırlı işler kardeş. Eyvallah. Yani durumlar böyle arkadaşlar. Hayırlı günler dileriz.